Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size düzenli olarak kullandığım ve memnun kaldığım iki ürünü tanıtacağım. Birincisi Reeflowers'ın Effective Conditioner ürünü. Bu ürün e, ürünü musluk suyunu nötralize etmek, zararlı maddelerden arındırmak için kullanıyorum. Gayet de memnunum. İki buçuk yılda herhangi bir sorun yaşamadım. E, su değişimlerinde herhangi bir e, balık ölümü vesaire, bitkilere zarar gibi şeyler yaşamadım. O yüzden hani paylaşılmaya değer olduğunu düşünüyorum. Tabii bu ürünün diğer markalarda eşdeğerleri de var. Ancak çok pahalı. Reeflowers dediğim gibi tam bir fiyat performans ürünü. Ee, Türk malı aynı zamanda. Şimdi nedir, ne işe yarar gelecek olursak daha detaylıca. Musluk suyundaki klor ve zararlı kimyasalları gideriyor. Balık mukozasını güçlendiriyor. Ee, stres önleyici balıklarda. Su değişimlerinde musluk suyu kullanıyorsanız ee, oranları var. Söylediği miktarlarda ekliyorsunuz ve gerisini ona bırakıyorsunuz. Kafa rahat. Ne işe yarıyor? İşte kloru, en baştaki kloru, kloramini, arseniği, siyanürü, bakırı ve buna benzer diğer toksik maddeleri, ağır metalleri temizliyor. Canlıların hücre gelişimine etki ediyor. Mukoza tabakasını güçlendiriyor. Yani balıkların biliyorsunuz e, e, gövdelerinin üzerinde ciltleri, derileri diyelim, bir mukozaları var. Onu iyi geliyor, onu güçlendiriyor ve stresi azaltıyor. Artı adaptasyona yardımcı oluyor. Tabii sadece balıklara yönelik değil, bitkilerde de çiçek açılımını arttırıyor diye bir cümle kullanmışlar. Tatlı su, tuzlu su, akvaryum falan fark etmez kullanılır. Balıklara, bitkilere, resif canlılarına ve faydalı bakterilere zarar vermiyor. P H seviyesinde etki etmiyor. Toksik değil. Uygulama esnasında protein skimmer, aktif karbon ve başka mekanik, kimyasal veya biyolojik filtrelerin kapatılmasına gerek yoktur diyor. Bu da bir artısı. Gelelim kullanım talimatına. Kullanım talimatını şöyle anlatıyor. Ortalama yükte bir akvaryum için yüz litreyi haftalık iki mililitre de kullanın. Yani onu düzenli kullanım için söylüyor. Artı su değişimine geliyoruz. Hani suyu hazırlamak için. Su değişiminde yüz litre musluk suyuna on mililitre eklenmesini öneriyor. Bir diğer özelliği ilaç tedavisi sonrasında veya suya diyelim herhangi bir istemeden zararlı madde eklediniz. Bir şeyler kaçtı suya.
O zaman o zararlı maddelerden arınmasına, suyun arınmasına yardımcı olma-, olsun diye yüz litre suya yirmi mililitreye kadar bundan ekleyebilirsiniz. Açıklamalar böyle. Şimdi birazdan bunun testini yapacağım. Şöyle bir test düşünüyorum. Ee, önce şu Easy Test çubuklarıyla J B L'in musluk suyunun değerlerini ölçeceğim. Bunu ekledikten sonra da bir ölçüm daha yapacağım. Ondan sonra akvaryumun suyunu değiştireceğim. Ee, akvaryumun suyunu da öncesi ve sonrası yapacağım. Değişim önce, değişimden öncesi ve suyun değişiminden sonrası. Çünkü bir önceki videodan hatırlarsanız şu akvaryumumuzda, karşımdaki akvaryumda, e, bayağı bir nitrat birikimi vardı. E, çünkü ben uzun süredir bu akvaryumda su değişimi yapmıyorum. Buharlaşan suyu yerine koyuyorum. Hani canlılarda herhangi bir sıkıntı yok diye, e, balıklar yaşıyor gayet güzel diye, e, sistem oturmuştur, bitkiler temizliyordur o nitratı. Demek ki o nitrat fazla gelmiş, bitkilerde daha fazlasını kullanamıyor. O nitrat, e, yüklenmesinin sebebiyle pH'da acayip bir düşüklüğümüz var. altı buçuk civarında. Hani bu balıkları etki etmemiş çünkü bu, e, uzun sürede olmuş. Yani bir yıldır diyelim bu süreç devam ediyor. Balıklar da adapte olmuş. Ben de yavaş yavaş tekrar pH'yı düzgün bir seviyeye getirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada çok sevdiğim bir başka ürün daha var. Şu Aquaclear, Reeflowers'ın su berraklaştırıcısı. Tam bir fiyat performans ürünü. Kullandıktan sonra resmen aşık oluyorsunuz. Çünkü etkiyi hemen kullanımdan dakikalar sonra görmeye başlıyorsunuz akvaryumda. Şimdi bu ürün ne işe yarıyor? Adı üzerinde Aquaclear, su berraklaştırıcısı. Yine suyu zararlı maddelerden arındırıyor ve yosun oluşumunu engelliyor. Nasıl yosun oluşumunu engelliyor arkadaşlar? Üründeki artık madde neyse, e, neyle yaptılarsa küçük mikro boyuttaki parçacıkları, suda yüzen parçacıkları, bizim normalde gözümüzle gözükmeyen ama toplu olarak suda çözündükleri zaman, yani gezdikleri zaman hani suyu bulanık gösteriyorlar. Hani normalde tek tek seçemezsiniz ama suda bir bulanıklık var, onu görürsünüz ama onu anlarsınız. Bu o mikro, e, parçacıkları, parçaları birleştiriyor ve böylece bunlar daha büyük parçalar haline geliyor ve filtre tarafından yakalanıyor. Kullanım talimatına gelirsek, suyu ekledikten sonra, e, sekiz saat içinde suyu kristalize berraklıkta olduğunu, netlikte olduğunu sağlıyor diyor. E, tatlı su, tuzlu su akvaryumlarında kullanılabiliyor. pH seviyesinde değişiklik yapmıyor. Bu nasıl kullanılıyor? yüz litrelik bir akvaryuma beş mililitre Akıntılı bölgeye koyun diyor. Yani ve her gün her gün kullanamazsınız tabii. En az üç gün ara verin diyor. Yani bir kere bugün kullandın, üç gün sonra bir daha kullan diyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Fazla gevezeliğe gerek yok. Ben şimdi su değişim sürecine geçeceğim. Suyu değiştirdikten sonra biliyorsunuz akvaryum bir çalkalanıyor, bir bulanıklık oluyor her su değişiminde. Ne kadar e, titiz ve nazik davransanız bile. İşte burada su değişiminden sonra o bulanıklığın kristalize ve berraklığa geçmesine yardımcı olacak, süreci kısaltacak ürün de şu arkadaş. Ee, bir gün bir akvaryum forumunda şey e, videosu çekmiştim. Hmm, şu e, kullandığım Mygos'un e, Plant Plus lambasının tanıtımını çekmiştim. Paylaşmıştım, hani faydalı da olur belki bazıları incelemeyi <clears throat> görmek ister, almak isteyenler. Şimdi birkaç kişi orada kendileri herhalde el yapımı lambalar yapıyorlar, L E D lambalar yapıyorlar bitkili akvaryumları. Beni resmen şeyin, e, firmanın casusu ilan ettiler. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim Reeflowers'la falan bir ilgim yok. Keşke olsa. Olsa zaten söylerim. E, bedavaya gelse bunlar gayet güzel olurdu. Ama öyle bir ihtiyacım da yok. Sonuçta ne iş yaptığımız belli. Hobiye de para harcıyoruz işte. Şu videoyu çekmek de hobinin bir parçası. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu ikisini beş yüz mililitre, beş yüz mililitre ürünler. Hmm, ikisini beraber yüz doksan beş T L'ye mi ne aldım? Bu daha pahalı. Bu yüz on T L. Bu ucuz. seksen beş T L. Sonuçta ben de araştırıp alıyorum. Yani birkaç sitede araştırıyorum. En uygun fiyat hangisindeyse oradan alışveriş yapıyorum. Sizde de aynısını tavsiye ediyorum. Tek bir yerden alışveriş yapmayın. Fiyatlara bakın. Tabii satıcının da güvenilirliği önemli. Şimdi ben suyu değiştireceğim. Sonra da sonuçları yine sizinle burada paylaşacağım. Sıra testimizi yapmaya geldi. Sağ tarafta yeni musluktan koyduğum su. Sol tarafta damacanaya doldurduğum, içine yirmi litre damacanaya su düzenleyici eklediğim su. Şuradaki ve en sevdiğim J B L test çubuklarımız. Çubuğumuz şöyle, rengi kullanmadan önce iki üç saniye suya bandırıp, üç saniyeden fazla oldu. Ondan sonra fazla su varsa sallıyorsunuz ve bir dakika bekliyorsunuz su değerleri ortaya çıksın diye. Şimdi Su düzenleyici eklediğimiz suyu test ediyorum. bir, iki, üç, yedi. Şunu da sallıyorum şöyle kenara doğru. Şunu da bunun önüne koyalım. Bakalım sonuç ne çıkacak. Bir dakika beklemek lazım sonucun çıkması için. Gelelim sonuçlara. Şimdi sonuçlar beni biraz şaşırttı. Yukarıdaki kare nitratı gösteriyor. O biraz sanki pembeleşmiş gibi, ona yakın. Yani musluk suyunda nitrat nereden gelebilir? Bilemiyorum. İkinci kare nitrit, beyaz sıfır. Genel sertliğimiz musluk suyunda. İki yeşil karemiz var. İki kırmızı kare yedi derece. Karbonat sertliğine altı on derece arası gözüküyor. Suyun, musluk suyunun pH'sı yedi nokta iki ile yedi nokta altı arası, yedi nokta ikiye daha yakın gibi. Ve musluk suyundaki klor miktarı arkadaşlar. Bunun yüksek çıkmasını bekliyordum. Hmm, çok da yüksek değilmiş. sıfır nokta sekiz ile hemen hemen aynı renkte. Burada seçiliyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Görüyorsunuz. Hani sıfır sıfır nokta sekiz arası bir klorumuz var. Effective Conditioner eklediğimiz suya geçelim. Nitrat ve nitrit olmaması gerekiyordu. Yok zaten. Su sertliği musluk suyla aynı gelmiş. Karbonat sertliği yine diğer çubukla aynı. pH'mız pH'yi etkilemiyor demişti. Evet, bu da yedi nokta iki yedi nokta altı arası bir şey. Klorumuz da sıfırlamış klorumuzu. Testlerimizi yaptık. Şimdi asıl amaç, hani dediğimiz gibi sadece olay klor değil. Tabii ki musluk suyunda diğer ağır metaller, zararlı toksinler vesaire olabilir. Her halükarda onları akvaryuma sokmamak için yine de kullanıyoruz şu effective Conditioner'ı. Diğer faydalarını da saydık zaten. Ee, peki benim amacım ne su değişimiyle? Şimdi akvaryumun suyunu test edeceğim. Geçen test ettiğimde nitrat miktarı yüz iki yüz elli arasındaydı. O beni şaşırtmıştı doğrusu. Ben bitkilerin, e, bu nitratı tükettiğini düşünüyordum. Tüketmemişler demek ki. O nitrat da haliyle pH'yi etkiliyor. Daha asidik bir pH vardı. altı buçuk gibi bir şeydi yani. Hani <clears throat> uyarı seviyesindeydi. O yüzden, e, su değişimini nitratı azaltmak, pH'yi biraz daha yükseltmek. Karbonat sertliğimiz çok düşüktü şurada. E, o da tabii olarak karbonat sertliği ile pH arasında düz bir ilişki var. Bir ne kadar düşükse pH da o kadar düşük oluyor. Karbonat sertliği ne kadar yüksekse pH da o kadar yüksek oluyor. Karbonat sertliğini arttırmak için ve Diğer videoda gösterdiğim gibi akvaryumda genel sertlik çok yüksekti. on dört ve üzeriydi. Yani uyarı veriyor test bize. Yani doğru olmadığını gösteriyor. O da neye bağlı? Sudaki minerallere. Şimdi ben su değişimi yapıp tekrar sonuçlara döneceğim. Evet arkadaşlar, suyu değiştik. Şimdi suyun değerlerini ölçeceğim. Güzel değişiklikler olduğunu şimdiden bile görebiliyorum. Şurada size de göstereyim. Şu kriptokorin fotosentez yapıyor. Ve bir dakika şu arkadaşımızı bekleteceğiz. iki yüz elli civarıydı. yüze gerilemiş. yirmi litre su. Akvaryum doksan litrelik bir akvaryum. yirmi litre su değiştirdik. yüze gerilemiş. Demek ki önümüzdeki haftada böyle küçük küçük değişimlere devam edersek daha iyi sonuçlar alacağız. Nitrit sıfır, genel sertlik on dört, hala yüksek ama yine yeşil sınıra çektiğimize de şükredelim. Karbonat sertliğimiz altıyı yakalayabilmişiz. pH'mız diğer videoda hatırlarsanız yani altı nokta sekizin altındaydı. Yani şurada gösterdiği güvenli alanın altındaydı. Şu an altı nokta sekiz ile yedi nokta iki arası bir şey. Bu da, bu da sevindirici. Kloramin de, pardon, klor da sıfır zaten. Şimdi arkadaşlar e, Aquaclear'ı ekleyeceğim suya. Onun dışında hatırlatma yapayım. Su düzenleyici kullandıysanız e, bitki gübreleriniz çöp olmasın diye, yani su değişimi yaptığınız zaman effectiveconditioner ya da başka su düzenleyici kullandığınız zaman aynı gün gübreleme yapmayın. En azından bir yirmi dört saat ara verin ki e, etkisi geçsin. Ondan sonra gübrelemeye devam edin. Aquaclear'in şu kapağı hemen hemen altı mililitre alıyor. Ben bunu artık e, enjektörle falan uğraşmayacağım, iğneyle. Bunun yarısını doldurup kapakla e, filtrenin çıkış borusunun, yani suyun akvaryuma geri döndüğü bölgeye döküp bütün akvaryuma dağıtmasını sağlayacağım.
E, kapağı dökerken yarısını da yere döktüm. Siz denemeyin kapağı. Yine şırıngayla yapmaya çalışın. Daha güvenli olur en azından. Güzelim ürünü yere dökmezsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki video düşüncem su değerleriyle ilgili nitrit, nitrat nedir? Ee, genel sertlik nedir? Karbonat sertliği nedir? P H nedir? Nasıl etkilenir? Birbirleriyle bağlantılarıyla ilgili, su testiyle ilgili detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sorunuz, yorumunuz varsa iletmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.